Gençler merhabalar. Bugün metin türlerinden olay yazılarıyla devam edeceğiz. Olay yazılarında bugün roman, hikaye, destan, efsane ve diğer türleri göreceğiz. İlk önce roman nedir? Buna bir bakalım. Roman, hayatta yaşanmış ve yaşanabilir olayların yer, zaman, kişi bağlamında anlatıldığı uzun yazı türüdür gençler. Özellikle buna dikkat edelim, uzun yazı türüdür. Bir ana olay ve bu olayın etrafında gelişen yan olaylar vardır. Olayın yaşandığı çevre geniştir. Bu çevre ayrıntılı bir şekilde betimlenir arkadaşlar. Kişi kadrosu geniştir. Kişiler ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Kişilerin hem ruhsal hem fiziksel betimlemeleri ayrıntılı bir şekilde yapılır. Olayların tabii ki serim, düğüm, çözüm bölümleri vardır. Romanda temel öğe karakterdir, yani kişidir arkadaşlar. Olaylar kişilerin üzerinden gerçekleşir. Diğer bir türümüz hikaye, diğer adıyla öykü. Yaşanmış ya da yaşanabilir olayların yer, kişi, zaman bağlamında anlatıldığı kısa yazı türüdür. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Romana uzun yazı türü, hikaye kısa yazı türü dedik. Dikkat edelim. Olay örgüsü, kişi, zaman, mekan, anlatıcı unsurlarına yer verir hikayede. Yaşanmış, yaşanabilir olaylar anlatılır. Zaman ve şahıs kadrosu dardır arkadaşlar. Uzun bir zaman dilimi ya da ayrıntılı kişi betimlemelerine asla yer verilmez. Genellikle tek bir olay vardır. Bu tek olayın etrafında gerçekleşen kısa olaylar yer alır. Yine serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Öykülerde kısa, yoğun bir anlatım vardır. Ee, bu hikayeler ikiye ayrılır gençler. Olay hikayeleri ve durum hikayeleri. Olay hikayelerinin serim, düğüm ve çözüm bölümleri vardır. Bu tarzdaki hikayelerde olay ön plandadır arkadaşlar. Artı hikaye bitimine kadar heyecan ve merak duygusu en üst düzeydedir. Yine e, olay örgüsü kişi, zaman, mekan çerçevesinde ilerler olaylarımız. Durum hikayesine bakalım. Durum hikayesinde günlük yaşamdan herhangi bir kesit alınır arkadaşlar, okuyucuya aktarılır. Yani burada serim, düğüm, çözüm bölümleri asla yer almaz. Hikaye bittiğinde aslında her şey bitmemiş olacağından geri kalan kısım okuyucunun hayal dünyasına bırakılır. Heyecan ve merak duygusundan çok okuyucuda herhangi bir duygu oluşmasını amaçlar arkadaşlar. Daha sonra yazı türümüz olan destana geçelim. En uzun yazı türümüz destandır arkadaşlar. Bir toplumu derinden etkileyen olayları, özellikle savaş, göç, kıtlık ya da bir milletin kahramanlık olaylarını, olağanüstü maceralarını uzun ve şiir şeklinde anlatan eserleri denir. En uzun yazı türüdür gençler. Anonimdir. Halkın ortak ürünüdür arkadaşlar. Yazarı belli değildir. Daha sonra yakın zamanda Yazılan destanların yazarı bellidir ama daha önceki destanların yazarı belli değildir. Genellikle şiir şeklindedir arkadaşlar. Destanlarda olağanüstü olaylar ve kahramanlar yer alır. Konusu genellikle tarihten alınır. Coşkulu bir söyleyişi vardır. Her milletin kendine ait destanı vardır gençler. Her millet de kendi destanında kendi ulusunu över arkadaşlar. Destanda her olay yer almaz. Destanda anlatılan olayların toplum hafızalarında iz bırakmış önemli olaylar olması gerekir. Destanlarımız ikiye ayrılır arkadaşlar. Doğal destan ve yapma destan. Doğal destan tarihin karanlık devirlerinde oluşmuş ve bitmiş olan destanlara doğal destan denir. Yazarı belli değildir. Doğal destanlar bazı olaylar sonucunda kendiliğinden oluşurlar. Fakat bir sanatçı tarafından yazılan destanlara da yapay destan denir. Yapay destanlar çok yakın zamanda ortaya konulabildiği gibi bugünden sonra da yazılabilir arkadaşlar. Efsaneye bir bakalım. Efsane gerçekleştiğini halk tarafından inanılan, geçmişten günümüze söylene söylene gelen, genellikle olağanüstü olayların anlatıldığı, kahramanca işler yapmış kişilerle ilgili eserlere denir. Genellikle efsane bir yerin yaratılışı ile ilgilidir gençler. Efsanelerde anlatılan olaylar büyük ölçüde inandırıcılık özelliğine sahiptir. Bir bakarız olağanüstü ama bir bakarız inanırız. Buna dikkat edelim. Yazarı belli değildir, yani anonimdir. Anlatımda betimleme ve öykülemelerden mutlaka yararlanır. Artı cümlelerde mişli geçmiş zaman kullanılır. Efsaneler toplumun yaşayış biçimini, hayata bakış açısını ve inançlarını barındırır. Örnek olarak efsanelere Kız Kulesi efsanesi, Ferhat ile Şirin efsanesi, Sarı Kız efsanesi örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Günlük, diğer adıyla günce. Günü gününe yazılan, üzerine o günün tarihi atılan, günlük hayattan kesitler sunan yazılara denir arkadaşlar. E, günlük dediğimiz şey şöyle değildir. Sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım, yemeğimi yedim, dışarı çıktım, e, şu saatte uyudum, şu saatte uyandım değildir arkadaşlar. O günün önemli anlarını yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Kendimiz yazdığımız için de birinci kişili anlatım, yani ben anlatıcısı vardır. Kısa, özlü ve öznel yazılardır. Çünkü nedir? Günlük benim hayatımı konu ediniyor. İçten samimi bir havası vardır. Günlük konuşma diline yakındır. Günlük yazarın kişiliğini, görüşlerini, ruhsal yapısını yansıtır. Yani mesela ben günlük yazıyorsam benim hayata bakışım mutlaka yer alır. Gerçekler, yaşanılanlar değiştirilmeden, çarpıtılmadan aktarılır arkadaşlar.
Anıya bakalım, diğer adıyla hatıra, bir kimsenin yaşadığı ve karşılaştığı olaylar ile tanıdığı kişileri üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra, dikkat edelim, üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra gördüklerine ve bilgisine dayanarak anlattığı yazı türüdür. Ee, gençler, günlük bugünle ilgilidir. Ben bugünü konu alırım ama anı geçmişe yöneliktir. Geçmişte yaşanmış olayları daha sonra hafızamda kaldığı kadarıyla anlattığım durumlardır. Geçmişte yaşanmış olaylar anlatılır. İnsanın aklında iz bırakan olay ya da durumları anlatır. Tarihsel gerçeklerin öğrenmesine katkı sağladığı için tarihçilere ışık tutar. Geçmiş birinci kişinin ağzından, yani ben kişisinin ağzından anlatılır. Kişisel yargı ve yorumlara yer verir. Bu nedenle de nedir? Özneldir arkadaşlar. Gezi yazısı, diğer adıyla seyahatnameye bakalım. Gezi yazısı bir yazarın yurt içinde ve yurt dışında gezip gördüğü yerlerin tarihi ve doğal güzelliklerini okuyucuya bilgi vermek amacıyla yazdığı yazı türüdür gençler. Bilgi vermek amacıyla yazıldığı için açıklayıcı anlatım kullanılır. Çevreyi tanıttığı için de betimleyici anlatım biçiminden yararlanır. Yazar burada iyi bir gözlemcidir arkadaşlar. Özellikle açıklayıcı, betimleyici anlatım biçimi kullanılır. Gezi yazıları gerçeği yansıttığı için özellikle tarihçilere, coğrafya ve toplum bilimi gibi bilim dallarına da kaynaklık eder arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın en önemli gezi yazısı Evliya Çelebi'nin seyahatnamesidir arkadaşlar. Evliya Çelebi birçok yeri gezmiş ve kitabında bunu konu edinmiştir. Bir de gezi yazılarında arkadaşlar oraların ilginç, albenisi olan yerleri anlatması lazım ki bende de bir istek uyansın ve oraya gidip göreyim. Buna da dikkat edelim. Biyografi, yaşam öyküsü, kendi alanında tanınmış, insanlığa hizmeti olmuş ünlü kişilerin hayatlarının anlatıldığı yazı türüne denir arkadaşlar. Ben mesela ne yapıyorum? Alanında uzman kişinin, topluma mal olmuş kişinin hayatını araştırıyorum. Daha sonra da bunu yazıya geçiriyorum. Bunun adı nedir? Biyografidir. Toplumca tanınmış ünlü kişilerin hayatı başkası tarafından aktarılır. Kurgusal değildir, gerçektir. Çünkü ben onu araştırıyorum. Doğumundan e, ile ölümüne kadarki süreci araştırıyorum. İşte nerede doğdu, yaşadığı yerler, okulları, üniversitede hangi bölüm okudu, iş hayatı, e, aile hayatı, bunların hepsini araştırıyorum ve yazıya geçiriyorum. Ortada yalan falan yok. Hepsi gerçek olmak zorundadır arkadaşlar. Üçüncü kişinin ağzından anlatılır. Üçüncü kişimiz kim? O. Buna dikkat edelim. Anlatılan kişinin hayatı kronolojik sıraya göre anlatılır. Artı nesnellik söz konusudur gençler. Çünkü kanıtlanmak zorundadır. Yoksa yalan bilgi olur.
Otobiyografi, öz yaşam öyküsü, kendi alanında tanınmış, insanlığa hizmeti olmuş ünlü kişilerin kendi hayatını kendisinin kaleme almasıdır arkadaşlar. Mesela ben topluma mal olmuş önemli bir kişiyim. Kendi hayatımı kendim kaleme alıyorum. Kişi kaynak olarak kendisini ve aile büyüklerinden aldığı bilgiyi kullanır. Birinci kişinin ağzıyla anlatılır arkadaşlar. Dikkat edelim. Tabii ki e, biyografiye göre biraz da olsa özneldir. Özgeçmişe bakalım. Daha çok iş başvurularında karşımıza çıkıyor gençler. Kişilerin eğitim durumlarını, başarılarını, yeteneklerini, deneyimlerini anlattığı kısa hayat hikayelerine denir. Özgeçmiş daha çok iş başvurularında karşımıza çıkıyor. Haber yazılarına bakacak olursak, haber yazıları güncel bir olayın gerçeğe uygun bir şekilde televizyon, gazete, radyo ve dergilerde yayımlanmak üzere yorumsuz bir şekilde açıklama yapmak, insanlara olayları haber vermek için yazılmış yazı türüdür. Özellikle beş N bir K kuralı önemlidir arkadaşlar. beş N bir K sorularına cevap veren metinlerdir. Temel ilke nesnelliktir arkadaşlar. Mesela televizyonda izlediğimiz e, haber kanallarında da gerçek bilgiyi vermesi lazım. Yalan bir bilginin olmaması lazım. Kanıtlanmış bilgiler olması gerekiyor. Artı olaylar mutlaka güncel olmalıdır arkadaşlar. Ben bugün e, televizyonu açıp haberleri izlediğim zaman e, iki ay öncesinin, üç ay öncesinin bir haberini izlemem e, hoş olmaz arkadaşlar. Ne yaparım? O haber kanalını bir daha izlememeye çalışırım. Çünkü şu an önemli. Bugünlerde neler yaşanmış bizim için bu önemli. Haber yazılarında da mutlaka olması gerekiyor. Haberlerin ilginç olması gerekiyor arkadaşlar. Bizim ilgimizi çekmesi, sıradan olayların yer almaması lazım. Artı yeni olması, doğru ve önemli olması gerekiyor. Dikkat edelim. Mektup son yıllarda önemi çok azaldı arkadaşlar. Tabii ki teknolojik gelişmelerle birlikte eskiden çok kullanılıyordu. Birbirinden uzakta olan kişi veya kurumlar arasında haberleşmek için kullanılan yazılara denir arkadaşlar. Bir haber vermek, haber almak, bir şey sormak, bir şey istemek, bir duyguyu ya da düşünceyi paylaşmak, bir konuyu tartışmak amaçlarıyla yazılır arkadaşlar. Mektup türünün ortaya çıkmasında temel düşünce paylaşma isteğidir. Bizim duygumuzu, düşüncemizi, yaşadığımız olayları paylaşma isteğinden doğmuştur arkadaşlar. Peki e, siyasi, edebi ve ilmi konularda yazılmış olanları da belge niteliği taşır arkadaşlar. Mektuplar mutlaka hitap sözcükleriyle başlar, dikkat edelim ve mutlaka tarih atılır.
Mektuplar, e, mektup çeşitlerimiz var arkadaşlar. Özel mektuplar, edebi mektuplar, resmi mektuplar ve iş mektupları diye. Bakalım özel mektuplar yakın çevremizdeki insanlara yazılır. Mesela benim uzaktaki anneme, babama, bir arkadaşıma, bir akrabama yazdığım mektuplar özel mektuplardır. Edebi mektuplar edebiyatçıların birbirine yazdığı mektuplardır. Mesela şairlerin e, kimin olsun Tevfik Fikret ve e, Halit Ziya Uşaklıgil'in birbirine yazdığı mektuplar nedir? Edebi mektuplardır arkadaşlar. Resmi mektuplar devlet dairelerinin kendi aralarındaki mektuplaşmalarıdır. Kişilerle devlet dairelerin, daireleri arasındaki mektuplar da bu türe girer arkadaşlar. Bir de iş mektupları var. Kişiler ve ticari kurumlar arasındaki mektuplaşmalara denir. Dikkat edelim. Dilekçe. Dilekçede ne yaparız arkadaşlar? Bir isteği, bir şikayeti duyurmak veya herhangi bir konuda bilgi vermek, bilgi almak için resmi veya özel kurum ve kuruluşlara, gerçek ve tüzel kişilere yazılan imzalı başvuru yazısıdır arkadaşlar. Her Türk vatandaşının resmi kurumlara dilekçe verme hakkı vardır. Dilekçede genel olarak yedi temel öge bulunur. Nedir bunlar? Mutlaka tarih atılmalıdır. Kime gönderilecekse o makamın adı yer almalıdır arkadaşlar. Konu metni mutlaka yer almalıdır. Dileğimizi, isteğimizi burada dile getiriyoruz. Tabii ki daha sonra imzamız olmalı. Dilekçeyi yazan kişinin adı bizim adımız, soyadımız. Dilekçeyi yazan kişinin de adresi mutlaka yer almalıdır arkadaşlar. E-posta, gençler günlük hayattaki mektubun elektronik ortamdaki karşılığıdır ve internet üzerinden gönderilir. İnternet, bilgisayar ya da telefon gibi cihazlar kullanılarak karşı tarafa dijital ortamdaki iletilere, özellikle mektup, resim, video, müzik gibi e, iletilere e-posta diyoruz arkadaşlar. İngilizce karşılığı, e, İngilizce karşılığı e-mail'dir. Mektup adresimizin elektronik ortamdaki karşılığıdır e-posta. Karikatür. E, karikatür çizimlerle alakalıdır daha çok. İnsan ve toplumla ilgili her türlü olayı konu alarak abartılı bir şekilde veren düşündürücü, güldürücü yazı türüdür arkadaşlar. Verilmek istenen mesaj resim sanatından yararlanılarak aktarılır arkadaşlar. Karikatürde hem komiklik vardır hem de eleştirel eserler ortaya konur arkadaşlar. Karikatüristler olayları ele aldı, ele Karikatüristler olayları ele alırken olduğundan farklı şekilde abartarak yansıtırlar. Bu abartı sayesinde biz karikatürleri inceleriz arkadaşlar. Her karikatürde de metin bulunmayabilir. Daha sonra çizgi romana geçecek olursak konu ve olaylar zincirini kesintisiz bir biçimde resimleme tekniğiyle anlatır arkadaşlar. E, romanda yazı türüyle anlatılırdı. Bu e, çizgi romanda da hep resimleme tekniği yer alıyor. İfadeler konuşma balonlarının içine sığacak şekilde kısa ve öz olmalıdır çizgi romanlarda. Daha sonra Fable'a geçecek olursak. Fable'lar gençler kahramanları çoğunlukla hayvanlardan oluşan, sonunda ders verme amacı taşıyan, genellikle de şiir şeklinde olan hikayeciklere denir arkadaşlar. Fable'ların kahramanları nedir? Hayvanlardır. Hayvanlar üzerinden insanlara ders vermek amaçlanır arkadaşlar. Özellikle de fable'larda kişileştirme ve konuşturma sanatlarından yararlanır. Bu hayvanlar insan gibi düşünür, konuşur, insan gibi davranır. Olaylar bizi güldürürken aynı zamanda ne yapar arkadaşlar? Eğitir. İnsanlar arasında geçen iyi kötü, cesur korkak, dürüst ikiyüzlü, artı gözü tok, gözü aç gibi çatışmalar bu niteliklerin yakıştırıldığı hayvan kahramanlar arasında geçmiş gibi gösterilir arkadaşlar. E, Fable'lar üzerinden insanlara ders verilir. Fable'ların sonunda her zaman bir ahlak dersi vardır. Her zaman iyiler kazanır arkadaşlar. Fable'lar üzerinden özellikle çocuklara olumlu davranışlar kazandırılmak amaçlanır. Fable'larda öğretici bir amaç güdülür. Günlük hayatla ilgili öğütler ve dersler verilir. Örnek olarak bakacak olursak da Hint edebiyatında Beydaba'nın Kelile ve Dimnesi, Fransız edebiyatında La Fontaine'in Fable'ları, Yunan edebiyatında Ezop Fable'ları en bilinen örneklerindendir gençler. Türk edebiyatında da ilk olarak Şeyhi'nin Harnamesi önemlidir. Bir eşeğin başından geçen olaylar aktarılmıştır. Masala bakacak olursak, masallar çocuklara hitap eder, çocukların eğitiminde kullanılır arkadaşlar. Genellikle çocuklara hitap eden, hayal ürünü, olağanüstü olay ve kahramanlarla dolu, eğitici ya da düşündürücü bir ders vermeyi amaçlayan kısa anlatılardır arkadaşlar. Olağanüstü kahramanlar yer alır, cin, peri, dev gibi. Dikkat edelim, olaylar mantık kurallarına göre değil, hayal gücüyle gelişir arkadaşlar. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde gibi kalıplaşmış sözlerle başlar.
Ve olayın ne zaman ve nerede gerçekleştiği bilinmez. Kalıplaşmış ifadeler yer alır dedik. Başlangıç ve bitiş cümleleri genellikle aynıdır. Bitişinde ne olur? Genellikle gök, e, gökten üç elma düştü gibi ifadeler yer alır. Masallarda iyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır ve dinleyiciye artı okuyucuya ahlaki ders verir. Masallarda anlatılan olayların günlük hayatta yaşanması mümkün değildir arkadaşlar. Yine sade bir dil kullanılır, olaylar hızlı gelişir. Çocukların ilgisini çekmek için merak duygusu ön plandadır. Masallar genellikle anonimdir, yazarı belli değildir. Buna dikkat edelim. Kişileştirme ve konuşturma sanatlarından yararlanılır demiştik. Tiyatro. Olayların sahnede seyirci önünde oyuncular tarafından canlandırıldığı eserlere denir arkadaşlar. Olay, yer, zaman insanların göz önünde yaşanır. Konuşma ve hareket esastır. Anlatıcı yoktur arkadaşlar. Metinler genellikle perde ve sahnelere ayrılır. Dekor, ışık, kostüm gibi unsurlar önemlidir. Hem yazılı metin hem gösteri sanatı özellikle önemlidir tiyatro için. Tiyatronun türleri vardır arkadaşlar. Trajedi, komedi, dram. Trajedi nedir? Üzücü, acıklı olayları anlatır. Komedi güldürmek için yazılır. Dram da her ikisinin birleşimidir. Hem üzücü hem güldürücü unsurlara yer verir. Mizahi fıkraya bakalım. Mizahi fıkra deyince aklımıza Nasrettin Hoca fıkraları gelsin arkadaşlar. Bir olayı, durumu veya kişiyi komik bir dille anlatan, güldürme amacı taşıyan kısa yazılardır arkadaşlar. Bu tür yazılar genellikle bir yazarın ya da mizah yazarının gözlemlerine dayanır. Toplumdaki aksaklıkları, insanların garip huylarını veya günlük yaşamdaki komik anları anlatır. Fıkralar güldürürken aynı zamanda ne yapar? Düşündürür arkadaşlar. Yazar fıkrada iğneleyici, nükteli bir dil kullanır arkadaşlar. Bu sayede de okuyucunun dikkatini çeker. Ee, bu durum mizahın gücünü artırır ve yazının daha etkili olmasını sağlar. Mizahi fıkraya da en güzel örnek Nasrettin Hoca fıkraları demiştik arkadaşlar. Yazı türlerimiz burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.